İki Tekeriz'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü çekiliş köşemizde şarjlı bir bisiklet ışığı var. Şöyle hemen kısa bir kutu açılışı yapalım arkadaşlar. Bu ürünü de Banggood'dan aldık. Yaklaşık 12 dolar gibi bir fiyatı var yine. Hemen şöyle açalım. Hemen üzerinde gördüğünüz gibi ışık geliyor. Hemen bunu koyuyoruz bir kenara. Kutuyu açalım. Bir tane bisiklete bağlantı aparatı geliyor gidona. Kutudan yine bir USB şarj aletimiz geliyor. Kutu içeriği lambamız, bağlantı aparatı ve USB şarj kablomuz. Hemen montajımıza geçelim arkadaşlar. Şu şekilde alıyoruz. Gidonu şöyle takıp bu taraftaki vidayı buradan taktırıp çeviriyoruz. Gayet basit bir montajı var. Hiçbir alet gerekmiyor. Şurada iki tane tırnak var. Burada da boşlukları var. Şöyle basit bir şekilde de yana doğru çevirip gayet basit bir şekilde takılabiliyor. Hemen ışığın özelliklerinden, modlarından bahsedeyim. Tek bastığınızda şu an otomatik modda ışık sensörü devrede. Yani hafif bir karanlık olduğunda gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Işığı algıladığında ışık otomatikman sönüyor. Aynı şekilde karanlığın dozuna göre de ışığı yine fazlalaştırıp azaltıyor. Gördüğünüz gibi ışık yanıyor ve sönüyor. Tekrar basıyoruz. Böyle park lambası tarzında bir köşelerden sarı ışık geliyor. Bir daha bastığımızda en alt seviye işte ışığı var. Bir daha bastığımızda bir seviye daha artıyor. Bir daha bastığımızda yanıp sönen moda geçiyor. 4 tane modu var. Tekrar bastığımızda tekrar otomatik moda geçiyor. Yine karanlık olduğunda yanan moda. Basılı tuttuğumuzda da tamamen kapanıyor. Farımızın şarj olma süresi yaklaşık 2 saat. Yanma süresi de 2 ile 5 saat arası. Bu ışığın kuvvetine göre de değişebilir. Onun dışında yine belirteyim, su geçirmez bir ışık. Bir güzel yanına gelirsek hem pil derdiniz olmuyor. Evinizde USB ile herhangi bir cihazdan şarj edebiliyorsunuz. Hem ışığı bana gayet yeterli geldi. Yani gerçekten gece hani görünmek için değil de hani arabalar tarafından görünmek için değil de hani gerçekten kullanışlı. Önünüzü görebileceğiniz bir ışık olmuş. Yani kısacası hafif, güzel, kullanılabilir bir ışık olmuş.
Arkadaşlar, bu güzel ışığı yine size hediye ediyoruz. Çekilişe katılmak için bu videonun altına yorum yapmanız yeterli. Çekiliş sonucunu 6 Haziran günü Instagram sayfamızdan yayınlayacağız. Aynı zamanda yorumunuzun altına da cevap olarak kazandığınızı belirten bir yazı yazacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.